Şöyle biraz git açığa genişe. Evet, zor yollarda Gökova Körfezi'ni bıraktık. Şimdi de kar beyaz dünyaya geldik. Sarıkamış'tayız şu anda. Her taraf bembeyaz. Yükseklik olarak kaç metre civarında?
2200'deyiz.
Evet, 2200 metre ve çok soğuk. Şu anda -4 civarında yollarda tipi var. Ve bu haftadaki bu programımızda da Mahir Karakuş'la beraber olacağız. Mahir, evet, nerelere gideceğiz? Bugün ilk etapta.
Şu an bugün ilk etapta Katerina Köşkü hemen sol yukarımızda şu anda.
Evet.
Oraya gideceğiz. Rusların organize sanayisi atölyelerinin bulunduğu yerden geçeceğiz bir dakika sonra.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra şehitlik var oranın biraz ilerisinde. Şu an Erzurum yolundaki şehitlikten daha eski bir şehitlik aslında burası.
Hı hı. Evet.
Esas orijinal şehitlik Şenkaya yolunda.
Tamam.
Tam askerimizin donarak öldüğü güzergahta aslında.
Hı hı.
Ama buradaki de
Kayıtta olun arkadaşlar. Kayıtta, tamam. Evet.
orijinal şehitliklerden bir tanesi. Şimdi Katerina Köşkü, Çar II.
Evet. Katarina Köşkü.
Nikola için yapılan Katerina Köşkü'nü göreceğiz.
Hı hı.
Buradan sola dönüyoruz. Evet, tam sol.
Evet. Şuradan hemen seyircilerimiz de bu 1877 ve 78'den sonra 1917'ye kadar Rus işgalinde kalan, evet, bu dönemde Rusların yaptığı şu anda sanayi atölyeleri, işlikleri görüyoruz.
40 yıllık bir işgal. Atölyeler, işlikler.
Hemen yanında da bizim sanayimiz var.
Bu atölyelerde neler yapılmış hemen söyleyelim. Özellikle çorap, ahşap tüfeklerin genelde o dönem bu M1
Hı hı. Duralım orada anlatalım Mahir onu.
tamam.
Hemen hazır burada geldiğinde hemen burada anlatalım.
İniyor muyuz?
Evet, bir saniye.
Evet, şu anda Rusların atölyelerinin bulunduğu yerdeyiz. Ağırlıklı o dönem işte M1 piyade tüfeği kullandıkları biliniyor. İki orduda da yoğunlukla tüfek olarak o kullanılıyor. Onların özellikle ahşap aksamı 40 yıl boyunca burada duran Ruslar için bayağı bir tamir gerektiren bir iş. Botlarının tamiri, kendilerine yaptıkları çoraplar, bunların hepsi buradaki atölyelerde yapılıyor. Atölyeler tabii Ruslar 1917 Brest-Litovsk'tan sonra buradan çekildikten sonra artık Hopa bizim resmi Ruslarla olan sınırımız olduktan sonra buralar terk ediliyor. İlk etapta Türk ordusu askeriyesine kalıyor. Şu anda askeriye de terk etmiş durumda. Hemen hemen 15-20 yıldır burada askeriye de yok. Tamamen belediyenin idaresinde burası. Atıl durumda. Herhangi bir şekilde kullanılmıyor. Ve kullanılan taşların hepsi bazalt taşı. Doğu Anadolu'nun Erzurum, Kars, Ağrı bölgesi özellikle bu taşı çok kullanıyor. Sertleşmiş, bayağı bir sertleşmiş lav.
Soğumuş lavların oluşturduğu bir taş. Bazaltın sıkça kullanılmasının nedeni şu, dikkat edin iki sıra halindedir. Dışta bir sıra, ortada daha böyle yumuşak çerçöp dediğimiz bir malzeme. Yani araziden toplanan yığıntı malzeme. Sonra içeriye tek bir sıra daha bazalt geçilir. Bunun sebebi şimdiki işte bu çift duvarlı, ortası yalıtımlı evler gibi oluyor. Ve bu şekilde içeriye soğuk girmesini engelliyor. Dışarıdan baktığınızda çok kara masif görünebilir ama bu tip kapalı alanlar, özellikle askeriyenin kullandığı alanlarda ufacık bir sobayla bile çok rahatlıkla koca koca mekanlar ısıtılabilir.
Bu taraftan yol var herhalde. Değil mi? Nereden?
Nereden?
Bu taraftan.
Şu taraftan mı? Ancak buranın kendi içindeki yol.
Devam et abi.
Şu anda Katerina Köşkü'nün tam önündeyiz. 1900 ile 1902 arasında yapılmış. 77, 78, 93 Harbi sırasında tabii bu bölge işgal olunca 40 yıllık bu hakimiyet içinde bulunduğumuz bölge artık Ruslar tarafından bir yerleşim yeri olarak görülmüş. Ve 1914'te Çar II. Nikolay'la eşi Katerina'nın buraya geleceği bilindiği için ya da tahmin edildiği için buraya bu av köşkü yapılmış. Aslında yan bedenler, yani sağlı sollu, ortadaki portal dışındaki iki kısımda tamamen ahşaptan ve tipik Karadeniz mimarisinin, Gürcü mimarisinin etkisi görülüyor. Çünkü hiç çivi yerleştirilmeden ahşap kalaslar, kütükler tamamen birbirine bindirilerek yapılmış. 20-25 santim büyüklüğünde her bir ahşap parçası, kalas parçası ve orta kısım yine bazalt taşından. Ama kaynaklarda şöyle de bir tabii not var. Katerina ile Nikola'nın buraya geldiğine dair kesin bir bilgi bulunmamakta. Şu anda bulunduğumuz bölgeye, Sarıkamış'a gelmek için kış şartlarında en uygun araçlar 4x4'ler. Ama baharda, Mayıs'tan itibaren normal araçlarla da gelinebilmekte. Erzurum Karayolu kullanılabilir. Ankara'dan sonra Yozgat, Sivas, Erzurum, Erzincan yolu kullanılarak buraya gelinebiliyor. Zaten Erzurum'u geçtikten sonra Kars'a gelmeden Sarıkamış sapağından içeri girerek, soldan içeri girerek buraya varabilirsiniz.
Soğukta fre vermezse iyidir.
Şu anda Kars Sarıkamış yolundaki arasındaki Sarıkamış Şehitler Anıtı'ndayız. Yaklaşık 118 bin asker 22 Aralık'ta Erzurum'dan yola çıkıyor. Bugünkü Narman, Olur, Oltu veya Horasan güzergahını izleyerek Allahu Ekber dağlarına kadar bir geliş güzergah söz konusu ve bu güzergah içinde maalesef ama maalesef hiç savaşmadan, donarak ve hastalıktan zor hava koşullarında ölen 60 bin askerlikte bir şehidimizden söz edebiliriz. Özellikle 9, 10 ve 11. Kolordular yazlık kıyafetleriyle geldikleri cephelerinden herhangi bir denetlemeye tabi olmadan, Enver Paşa tarafından denetlenmeden Hiç hatta Enver Paşa'ya gösterilmeden, hatta saklanarak Sarıkamış'a kadar getirilmişler. Tabi bölgenin çok soğuk olduğunu o dönemde biraz tabi talihsizlik, çünkü şu anda eksi 7-8 derecelerdeyiz. Ama o dönem baktığımızda Aralık sonu Ocak başı diye düşündüğümüzde eksi 40 derecelere kadar, 50 derecelere kadar hava soğukluğu varmış. İrtifanın da onlar açısından çok daha yüksek olduğunu lütfen unutmayalım. Şu anda bu gerçek aslında orijinal şehitlik değil. Orijinal şehitlik Şenkaya tarafında, Allahu Ekber dağlarının biraz daha kuzey batıya doğru bakan kısmında. Ama buraya yapılan şehitlikle 1996 yılında açılışı yapılmış. Şehitlerimizi anmak için tabii hemen arkasında Allahu Ekber dağlarının uzunlamasına yer alması da bir o kadar manidar. Şehitliğimizde görmüş olduğunuz kitabeler, şehitlik kulesi ve burada şehit düşen yaralı Türk askerini sembolize eden heykeller bulunmakta.
Evet. Şu anda dün akşamki yağan kar 30 santim civarında.
Ben onları seyrediyorum.
Evet, bu seyahatte bir de konuğumuz var yine. Adapazarı'ndan <laughs> Murat Karahan. Kendisi hem programımızın bir dostu hem de offroad camiasında tanınan bir isim. Evet. Nasıl buldun? İlk günkü izlenimlerin neler? Zor yollar çekimlerinde nelerle karşılaşmayı bekliyordun? Ne gördün?
Şöyle söyleyeyim. Gerçekten gelmiş olduğumuz güzergah çok güzel. Kars Sarıkamış. Hem manevi değerleri hem de doğal güzelliği olan bir yer. Hava sıcaklıkları çok eksi değerlerde. Eksi 15 ile 20 arasında değerleri gördük. Araçlarımız iyi, ekip iyi. Umduğumdan çok güzel oldu.
Kolay gelsin Kamran Bey.
Sağ olun, teşekkürler.
Sömestr bitti, misafirler gitti, kar geldi.
Sezon yeni başlıyor.
Evet. Nasıl bu sene Sarıkamış'ta durum?
Sezon yeni başlıyor. Valla gördüğünüz gibi yarım metre, yukarısı 1 metre.
Hı hı. Evet.
Yani sadece bugün yağan.
Hı hı.
Daha da yağacak gibi gözüküyor.
Peki soğuk nasıl kayakçılar için?
İdeal.
İdeal.
Çok iyi.
Bekliyoruz herkesi diyorsunuz.
Herkesi bekliyoruz. Nisan sonuna kadar sezon devam edecek.
Sarıkamış'ta ikinci günümüz. Dün birazcık önceden yağan karla boğuşmuştuk. Dün gece başlayan karla da bugün boğuşacağız. Umarız güzel görüntüler elde ederiz. Araçlarımız gerekli performansı gösterir. İstediğimiz yerlere ulaşırız ve sizlerle buraları paylaşabiliriz. Araçların turbo sorununda pek fazla başka bir sorun yaşamıyoruz. O da bizi bayağı engelliyor. Ama işte dura kalka dura kalka idare ederek gitmeye devam ediyoruz. Maalesef kronik bir sorun oldu bu. Ankara'da, İstanbul'da, Adapazarı'nda bütün gerek ustalar gerek servisler hala bu sorunumuzu çözemediler. Bu da onların ayıbı artık. Bekliyoruz bakalım, harcanan para ve zaman oldukça aştı. Artık son tamirimizi bu araçlar için gösteriyoruz.
Cemil abi koltuk ısıtman dahil. Bugün geçer not alacağım.
Evet, araçlarımızı temizledik, bindik. Dışarıda bir 40 santim kar var şu anda. Eksi 5 derece soğukluk ama hissedilen o. Yani dünkü kadar ayaz yok. Daha rahatız nispeten. Cemil, araçlar ne durumda? Tutunmaları taze kar gerçi rahattır ama.
Taze kar olduğu için çok tutunmayla ilgili bir problemimiz yok.
Hı hı.
Arabaların gidebileceği ideal ölçüde bir kar var. Bizim arabalarımızın gidebileceği ölçüde bir ideal kar var.
Hı hı. Evet.
Bir 10 santim daha olsa tabii bir takım yerlerde zorlanacaktır.
Evet.
Hoş bugün ne tür sürprizlerin bizi beklediğini bilemiyoruz.
Hı hı.
Gideceğimiz yerler çünkü çok kolay yerler değil.
Hı hı.
Ümit ederim akşama izleyicilerimize güzel görüntülerle bir gün geçirttirmiş oluruz.
Evet. Evet. Nerelere gidiyoruz Mahir?
Bugün
Ne var planda?
Zivin Kalesi yönüne gidiyoruz bugün. Yani açıkçası Türk ordularının Enver Paşa komutasındaki 118 bin askerin artık yavaş yavaş Sarıkamış'a geldiği yol orası.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Aynı zamanda çok ilginç bir şey. Hani daha öncesinde de yapılan Rus Harbi'nde evet Ahmet Rıfat Paşa gibi işte Türk komutanlarının Yoğun mücadele de verdikleri bir yer orası.
93 Harbi diye de bilinen. Hı hı. Hı hı.
Ruslar buraya kadar işgal etmişler ama oradan sonra artık geçirmemek için hatlar kurulmuş.
Evet.
Zivin Kalesi tarihte olduğu kadar Türk ordusunun da işine yaramış diyebiliriz.
Evet, bugün inşallah gideriz, seyircilerimize buluştururuz.
Bugün orası normalde de çok zor, hoş bir yer.
Evet.
Bugün eminim bu karla çok daha keyifli olacaktır.
Evet.
Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz.
Oradan sonra ne var?
Köroğlu Kalesi var.
Evet.
Orada aynı hattın yani üstünde yer aldığını söyleyebiliriz.
Aha.
Düz bir çizgi çekersek.
Hem bizim tarihimiz Osmanlı tarihinde ki evet.
Aslında çok daha eski. Urartulardan başlayan bir kronolojiyi sayabiliriz.
Tabii baktığımızda. Hı hı.
Daha sonra Ermeni Krallıkları, Ermeni Krallığı'nın içinden çıkan Gürcü Krallığı ve sonrasında tabii Müslüman Türkler biliyorsunuz 1071 ile birlikte Arpaçay'ı geçip artık Ani harabelerini alıp bölgeye de hakim olmuşlardı ve ilk Türk boyları o zaman yerleşmişti.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Ondan beri de Osmanlı olsun, daha sonra da Türk ordusu, bazen de Ruslar hatta bu kaleleri her zaman kullanmışlar.
Evet, biz de bugün gidip görerek, seyircilerimizle buluşturarak biz de kullanmış olacağız ve tanıtmış olacağız.
Aa, çok güzel. Evet, çok daha bakir buralardan orası.
Hadi bakalım, inşallah gideriz. Gider miyiz?
İnşallah gideceğiz.
Hadi bakalım. Biz böyle yola çıkıyoruz sevgili seyirciler her zaman. Bayağı geniş bir program yaparız. Daha önceki programlarımızdan da hatırlarsınız. Ama hava şartları, arabalarımızın şartları zaman zaman bizi engelleyebiliyoruz. Dileriz bugün bu olmaz ve sürprizlerle sizi buluşturabiliriz.
Ama
Ne oldu abi?
Görüntü alamıyoruz. Silecekler dondu, cam dondu.
Kaç derecedeyiz abi?
Eksi 5 derece, 2500 metre, 2376 metre civarındayız. Eksi 5 derece ama fırtına var, tipi var. Burası eski Kars Erzurum yolu. Eskiden kullanılan. Şu anda da dün geceki yağan kardan dolayı pek sonuç alamıyoruz. Yol çok kötü. Oldukça zorlanarak gidiyoruz.
Abi ben dedim öndeki abiye çıkmaz zor.
Şu anda Horasan'la SARIKAMIŞ arasında eski Erzurum-Kars yolunun tam üstünde Zivin Kalesi'nin altındayız. Zivin Kalesi aslında Ermenice veya Gürcüce bir kelimeden geldiği bilinmekte ama kale ilk defa Urartu Krallığı döneminde yapılmış. Daha sonra bölgeye gelen işte milattan sonra hemen hemen 6. 7. yüzyıllar gibi Ermeni ve Gürcü krallıkları birbirinden ayrıldıkları zaman ondan sonra Gürcülerin daha sonraki dönemde Ermenilerin eline geçmiş ve Malazgirt zaferinden sonra yavaş yavaş bu tip kalelerin bölgedeki hakimiyeti Türklerin eline geçmekte. Tabii çok daha sonraları Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti'ne kadar dayanmış. 1877-78 Osmanlı-Rus Harbi'nde Ahmet Rıfat Paşa'nın burada Ruslara karşı Türk birlikleriyle bir zafer kazandığı, Zivin yakınlarında bir zafer kazandığı ve kalenin o dönem Türk askerleri tarafından da kullanıldığı bilinmekte. Ve Enver Paşa'nın da Erzurum'dan geldiği yol üstünde olan bu kale askerimizin yavaş yavaş donarak ölmeye başladığı rotanın tam üstünde bulunmakta.
Evet, sizden duyalım bakalım. Bu kale hakkında ne biliyorsunuz?
Vallahi abi sadece isminin Zivin Kalesi'nin olduğunu biliyoruz. Bir de Ruslardan kaldığını biliyoruz.
Araba bitti.
Ha?
Tam dibe oturdu. Olmaz. Al çeksin geriye. Çok derin. Çok derin. Buna yan girseydim devrilirdik. Yani buraya yan girseydin araba böyle yatardı.
Şimdi biraz önceki aracımızın hasar görmesindekinden de kameramızda da bir takım problemler vardı. Birincisi ses kanalında bir problem oldu, onu çözdük. Sehpada iki tane problem vardı. Birini Murat tamir ediyor, birini de ben tamir ediyorum. Onun da yine kafada bir...
Bu yörede kalmış mısın burayı da?
Bak kafa gevşemiş, görüyor musun?
Gezdiren olsun.
Hemen amcaya sor.
Selamünaleyküm.
Nasılsın dayı?
Eyvallah.
Nasıl gidiyor? İyi.
Çok şükür.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk, hoş gördük.
Merhaba.
Hoş gördük. Yukarıdaki kaleye nasıl çıkarız?
Kalıyor.
He.
O arabayla çıkmaz ki.
Arabayla.
Araba.
Nereye kadar çıkar araba daha doğrusu? En yakın neresine kadar gider?
Araba.
He.
O şeye koltuğa gider. Ben buradan çıkabilirsiniz.
Buradan?
He. Geriye gidin.
Tamam.
Git geri git.
Geriye gidin şimdi.
Sana zahmet abi.
Buradan mı gideceğiz dayı?
Ben götürüp üstümü değişim, ben mala bakıyorum.
Yok yok, gerek yok. Biz deneriz orayı biz.
Yani eğer şeydiyse ben götürürüm mümkünü varsa. Üstümü değişim götürürüm kalıyor.
Mümkün. Ön tarafa.
Hadi bakalım.
Kilitlendi mi?
Tamam, kapandı kapandı.
Ne bu kalenin adı?
Kalanın adı Mizingirt Kalası.
Micingir.
Sen nerelisin?
Ben Micingirtliyim. Şaka yaptım.
Sen Mizingirtlisin de tanıdım da seni ben.
Sivas. Nereden tanıdın işte onu söyle.
Böyle mi gidiyoruz?
Tanıdım. Ne?
Böyle mi gidiyoruz?
Geç geç geç, oradan döneceğim.
Şuradan.
Sağa döneceğim. Ama buradaydı.
Nereye
Nereye gideceğiz ki?
Aynen daha.
doğru gideceğiz?
Daha gidemezsin.
Yukarı mı? Buraya mı?
Ama buradaydı, ama buradan çıkacak. Heh.
Şu anda Micingirt eski adıyla, şimdiki adıyla İnkaya köyündeyiz. Köyün hemen üstünde Micingirt Kalesi'ni görmektesiniz. Gürcüler Bagratuni, Ermeniler de Bagratyan hanedanı diyorlar. Tam Gürcü ve Ermeni hanedanlığının da ayrıldığı noktadır zaten. O dönemde Gürcüler veya Ermeniler tarafından yapıldığı bilinmekte. Yine Sarıkamış olaylarıyla da ilgili bir yer burası. 1877-78, 93 Harbi olarak bildiğimiz dönemde yine Ruslar tarafından alınmış ve Türklerle biraz daha ileride Altınbulak köyü var ve orayla bura arası Sarıkamış türkülerinde bile geçmekte buraların adları. Yoğun mücadelelerin, savaşların yaşandığı yerlerden bir tanesi. Kale şu anda harap durumda, ancak yürünerek çıkabilir. Biz jiplerimizle ancak buraya kadar gelebildik.
Buraları çok eşen doldu.
Bir şey buldular mı?
Bilmiyorum ki vallahi. Bulan da olur, bulmayan da olur.
Çekilsene lan. Aslan gibi koşuyor.
Sağdan gideceğiz.
Evet.
Evet, haydi.
Hadi bakalım.
Allah sizin yolunuzu açık etsin.
Hadi, hadi Allah razı olsun. Kendine iyi bak.
Hadi sağ ol.
Haydi
Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederiz.
çok sağ olun.
Hadi bakalım.
Hadi güle güle.
Haydi size çok sağ olun.
Hadi sağ ol. Sen de sağ ol.
Görüşürüz yine belki Ankara'da bir yerde.
Hadi sağ ol. Hadi sağ ol.
İnşallah, inşallah. Hadi görüşürüz.
Tamam, çok sağ olun.
Efendim Sadık?
Evet. Şimdi de Çamyazı üzerinden
Heh.
Sarıkamış'a ulaşmaya çalışacağız. Geldiğimiz yoldan değil. Ama İbrahim amcanın aynı yaştayız amca diyorsa yaş olarak <laughs>
Nasıl yani? He.
dediğine göre tipi olabilir. Dikkatli olun dedi. Bir şansımızı deneyeceğiz efendim.
Zorlaştı. Zor.
Şimdiki rotamız ne Mahir?
Çamyazı üstünden geldiğimiz farklı bir rotadan bu sefer dönerek Sarıkamış güzergahına tekrar gireceğiz.
He. Evet, ne bekliyor bizi sence?
Ya Çamyazı yolu yoğun tipi ve kar olan bir yol. Açıkçası çok kolay geçeceğimizi düşünmüyorum. Bizi biraz şey yapacak, hani adrenalin yüklü bir rota.
He.
Şu anda rotanın daha başındayız.
Evet, yorum.
Şu anda İnkaya Köyü çukurda kaldığı için hani etrafta çok aşırı kar görünmeyebilir ama Çamyazı'ya doğru yükselmeye başlayacağız ve açık alana geleceğiz.
He. Evet.
O yüzden bayağı bir kar bekliyorum ben orada. Ama oradan tekrar Handere'ye doğru bağlandığımızda normal ana yol açık olacaktır diye düşünüyorum.
Evet.
Dikkatli olun bu arada. Silecek silecek.
Silecek dondu ya.
Tamam. Olarak oldu.
Bu haftaki zor yollarımız Doğu Anadolu'nun en zor şartlarındandı. Süremize sığdırabildiklerimiz bu kadardı. Haftaya kaldığımız yerden yolumuza devam edeceğiz. Hoşça kalın.